Şimdi ben kendimi bildim bileli ince yapılı bir insanım. Ektomorf denilebilen bir insanım. Ve kimi insanlar da var. Mesela benim örnek aldığım bazı sporcular var. Adam ilk hayatında barbele dokunduğu zaman 180 kilo deadlift yapmış. Ben 180 kilo deadlift'te daha yeni yeni çıktım. 3 senedir antrenman yapıyorum. 3 seneyi devirdim. Bu kişi ile benim aramda gerçekten benim tembelliğimden dolayı mı yani aramızdaki o fark? Bu adam dünya şampiyonu oluyorsa. Yani bu genetik olayı bizi sporda ne kadar etkili? Neler yapabiliriz? Neyi umursamalıyız, neyi umursamamalıyız?
Harika bir soru.
Çok güzel bir soru ve sağ ol gerçekten. Şimdi buna dikkatli cevap vereceğim arkadaşlar. Bakın, herkes aynı değildir. Herkesin vücut tipi de farklıdır. Davranışları da farklıdır. İşte nörolojik yapısı da tepkiye yol açan sinir sistemi de farklıdır. Hormonal yapısı da farklıdır. Şimdi nasıl uzun boy var, kısa boy var. Uzun boylular bazı aktivitelere bu nedenlerden dolayı daha kolay erişebiliyorlarsa bu ağırlık kaldırmada da böyle. Şimdi ikiye ayıralım sizi. Çok büyük bir grup aranızda büyük ihtimalle hipertrofi amaçlıyor diye düşünüyorum ben. Yani daha dolgun görüneyim, daha iri kaslarım olsun. Bunda isterseniz Cin Ali olun, çöp adam olun, isterseniz Brian Shaw olun. Çok bir fark yok. Prensip aynı. Kendinizi zorlayacaksınız ve kas kütlenizi artıracaksınız. Bunu yapabilirsiniz. Bunda problem yok.
Prensip aynı yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Kadın olun, erkek olun, çocuk olun hiç önemli değil. Bu aynı. Diğer grup ise
Peki diğer gruba geçmeden o grupta prensip aynı, peki herkesin aldığı sonuç aynı mı?
maalesef.
Hani prensipler aynı ama ulaşacağımız son nokta aynı değil.
Maalesef.
Yani ben örneğin aynı antrenman programını yapsam bir strongman gibi işte güçlü olamam, değil mi?
Maalesef.
Ama prensip aynı: kas geliştirme, hipertrofi, mekanik load, metabolik bilmem ne.
Evet.
Sonuç.
Evet.
Aynen.
O yüzden şeyi bir açıklamak lazım bence. Çok önemli. Şimdi vücut tipi derken bir şeyden bahsetmiyoruz. Şişman vücut tipi, zayıf vücut tipi o değil. Değil mi?
Kilodan bağımsız.
<laughs> Kilodan bağımsız bu.
Evet. Evet.
Çok kaslı vücut tipi, az kaslı vücut tipi o da değil. Vücut tipi ne demek? Benim bileklerimin kalınlığı, ben istersem yarı kilomda olayım, istersem 3 katı kilomda olayım çok değişmez. Benim belli bir kemik yapım var. Brian Shaw dediği kişi, bilenler vardır mutlaka. Dünyanın en güçlü adamı yarışmasında uzun yıllardır birinci olan arka arkaya Amerikalı bir atlet. Bu kişi daha ilk katıldığı yarışmada antrenman yapmadan birinci olmuş bir kişi.
Futbol oynuyormuş galiba daha önceden. Strongman yarışmasına falan katılmamış. Okuduğum kadarıyla söylüyorum. Ama daha ilk katıldığı zaman şu veya bu nedenle duymuş. Birinci olmuş. Yani bu adam kilolarca deadlift yapmıyor.
Evet.
Belki bir şey yaptı ama sistematik olarak bu yarışmaya hazırlanmadı.
Yani o yüzden vücut tipi diye bir şey yoktur demek biraz komik oluyor. Yani bu adama baktığın zaman yapısı pek çok kişiden çok farklı, değil mi?
Evet. Ama şimdi burada şuna geri döneyim. Şimdi ikinci popülasyonda dediğin gibi kıyaslama popülasyonu. Yani ne demek? Siz bir amaç için yarışıyorsunuz.
Furkan kendini benimle kıyaslıyor. Ben kendimi atıyorum seninle kıyaslıyorsun. Veya herhangi biri bir Brian Shaw olmaya çalışıyor. Eğer amacınız buysa ya maalesef herkes bunu olamayacak. Neden olamayacak? Farklı yapılarınız var ve farklı yeteneklerinizin olduğu yarışmalar var. Bir kişi atıyorum elleri çok küçüktür ve çok hızlıdır. Ama diğeri çok yavaş ve hantaldır ama atıyorum 200 kiloyu çok kolaylıkla kaldırabilir. O yüzden bunu bulmanın tek yolu denemek. Yani mesela sen belki dövüş sanatlarında iyisin, değil mi? Çabuksun. Belki Gökhan deparda iyi veya başka birisi barfix'te iyi. Önce bir deneyin. Strongman yarışmalarını deneyin, powerlifting'i deneyin, şunu deneyin, bunu deneyin. Ama hedefinizi, ilgi alanınızı sevdiğiniz yöne yöneltmeye çalışın. Herkes strongman olabilir ama herkes strongman yarışmasına girip kazanamaz. Çünkü ne kadar çalışırsanız çalışın, aynı aileden bile gelsiniz, farklı genler taşıyorsunuz.
Ve zorunda da değiliz aslında.
Kesinlikle.
Değiliz yani benim örneğin işte 90 kilo olmama gerek yok ki zaten.
Kesinlikle.
Hani estetiği de insanlar bu şekilde yanlış algılıyorlar. Benim bu şekilde bir estetiğim varsa başkasının başka bir şekilde estetiği olabilir. Ya da performans bazında da Brian Shaw'u biz gidip işte Ninja Warrior'a sokamayız. Ninja Warrior'da Brian Shaw ilk elemede pat suya düşüyorlar değil mi orada?
Harika. Aynen öyle. Süper bir örnek. Süper bir örnek. Aynen öyle. Süper bir
<laughs> Suya
Olay fitness'a
örnek.
düşüyor.
geldiği zaman en elit, işte dünyanın en fit insanı olarak düşünülen kişiler bile işte triatlon birinci, Ironman birincileri falan. Pek çok kişiye göre örneğin onların vertical jump ya da ileriye doğru zıpladıkları mesafe çok daha az. Çünkü o başka branşlar bunlar.
Evet.
Başka yetenekler gerektiriyor.
Tabii ki yeteneklerimizi geliştirmemiz mümkün ama kendimizi hezimete uğratmayalım. %10, %20 belki geliştirebiliriz ama başka birisi bizden zaten önde başladığı ve %20 geliştirdiği zaman bizden yine ileride olacaktır. Bizim düşüncemiz bu olmasın. Her zaman kendimizle yarışalım, başkası da değil.
Aynen öyle.
O yüzden en güzel CrossFit.
<laughs> CrossFit.
<laughs>
O konuya girebiliriz eğer istersen.
Güzel. Bu konuya başka bir tartışmada girelim istersen.
Girmeyelim. Aynen başka bir şeye girelim.
Neyse, benim daha güzel sorularım var şimdi.
Tamam.
İnsanlar çok fazla işte şu egzersizimi yapayım, bu egzersizimi yapayım diye soruyorlar. Bana özellikle bu çok geliyordu. Çünkü ben genelde insanlara compound egzersizlere yöneltiyordum. İşte biceps curl yapmamamla biliniyorum alemlerde.